Bana çok kırgın olduğunu biliyorum. Haklısın. Aileme karşı çıkamadım. O evliliğe tamam dedim. Ama yapamadım. Yapamadım. Yüzün gözümün önünden hiç gitmedi. Mektubunu her gün okudum. Her satırını ezberledim. Babam hala konuşmuyor benimle. Annem her gün söyleniyor. Ama onlara hayır demeyi öğrendim artık. Beni affedebilecek misin? Affet beni ne olur.
Mektubu ezberlediğini söylüyorsun.
Evet.
Son bölümünü söyler misin?
Bir gün neyi kaybettiğini anlayacaksın. Ve paramparça ettiğin yüreğimi tekrar bir araya getiremeyeceksin. Sonsuza kadar elveda.
Pişman olacaksın bir gün çünkü ben artık yokum. Sevseydim bir kere gözlerine kurban oldum. Bugünlerde kafam karışık, beni biliyorsun. Beni arama artık çünkü ben ölüyorum. Sen olmuştun sadece benim tek umudum. Sen benim yaşama sebebim olmuştun. Şimdi başkasıyla durmadan gezip duruyorsun. Anla artık buna, ben hiç dayanamıyorum. Eğer ki bir gün benim öldüğümü duyarsan hiç ağlama, yoksa ben orada çok huzursuz olurum. Ben olmayacağım artık, umarım hep mutlu olursun. Bir gül büyütmüştüm, evet adını sen koydun. Ama sen gittin o gülü ve de beni soldurdun. Bir bakışına ben kurban olurdum. Ağlıyorum evet dört duvar arasında. Resimlerinle sadece ben avunuyorum. Yasaklanmış gibisin sanki sen bana gülüm. Dört duvar arasındayım, yeter artık yoruldum. Annem beni görmesin diye gizli ağlıyordum. Çünkü sen benim kalbime hançerle vurmuştun. Bir gül gibi artık ben de sarardım soldum. Doldur meyhaneci bu gece ben çok doluyum. Elimde bir cigara durmadan sarıyorum. Emre, Caner, Cahit, Şahin ve de benim uğurum. Yanımdaydılar dostlarım, beni hiç bırakmadılar. Her düştüğümde benim ellerimden tuttular. Ne olursa olsun beni hiç yalnız bırakmadılar. İşte bunlardı benim gerçek dostlarım. Ne beni ara ve artık beni hiç sorma. Ben de kuruyorum artık ellerimde cigara. Avunur giderim artık ben bu hayatta. Artık başkasıyla olamam lan, sen beni anla. Ne biçim bu hayat, herkes gülüp geçiyor. Kimse kimsenin derdini bilmeden dalga geçiyor. Ne biçim bu hayat, Birisi bilip bilmeden onun sevdiğini hep başkasından çalıyor. Beni affet Allah'ım, isyanım değil sana. Kimi zengin kimi fakir, artık döndür dünya. Cebimde param yok, alamam artık cigara. O yüzden isyanım sana değil acımasız kullara. İçmeyeceğim ama içirtiyorsun sen bana. Düğün gününde sıkmazsam eğer ki ben kafama, o zaman Ercan demesinler demesinler lan bana. Kaybedecek bir şeyim yok benim, sıkmam da sanma. Haydi gel kurtar beni gülüm sen bu zindandan. Sayılı günlerim kalıyor benim inan durmadan. Sen miydin yoksa kader miydi beni hep ağlatan? Ölüyorum artık, bana yardım et yaradan. Son günüm son günüm belki de olabilir benim. Sanma ki hep uzaktan hep de güller geçerim. Seni çok sevdim, çok sevdim be güzelim. Yeter artık anlayın, kalmadı benim mecalim.
Sizlere anlatıyorum. Hayatta anlatıyorum. Hepimiz faniyiz. Bir gün öleceğiz elbet. Ne olur kimse kimseyi üzmesin. Sesleniyorum sizlere. Herkes birbirinin değerini bilsin. Bu hayat çok acımasız. Bir de bakmışsın ki sevdiğin bir başkasıyla. O anda sıkmak istersin kafana. Acımasız bu hayat. Acımasız. Acımasız.
Vurgun Bela 2013.